Amazon Prime'den 6 ay ücretsiz yararlanmak için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Öncelikle bu siteye giriyoruz. Bu sitenin linkini açıklama kısmında paylaşıyorum. Siteye girdikten sonra biraz bekliyoruz ve ekran sol tarafından kod geliyor. Kodu kopyalıyoruz. Ben daha önce yaptığım için bana kod gelmiyor. Daha sonra hediyeyi kullan butonuna tıklıyoruz ve ekranda mail ve şifremizle oturumumuzu açıyoruz. Amazon oturumumuzu. Daha sonra bizden şöyle bir ekran geliyor. Şöyle bir ekran geliyor. Burada talep kodumuzu kopyaladığımız talep kodunu burada şimdi kullana tıklıyoruz ve bizden eğer Prime üyeliğimizde olması için kart bilgilerimiz ekli değilse kart bilgilerini istiyor bizden. Fakat herhangi bir ücret ödemiyoruz. 0 TL. Bu Samsung tarafından karşılanıyor. Daha sonra etkinleştire tıklıyoruz ve Prime üyeliğimiz etkinleşiyor. Şöyle göstereyim. Ben etkinleştirdim. Şöyle Prime üyeliğini etkinleştirme, gördüğünüz gibi Prime'dan 6 ay boyunca ücretsiz bir şekilde yararlanacağım. Eğer siz de 6 ay ücretsiz yararlanmasını istediğiniz arkadaşlara bu videoyu gönderebilirsiniz.